Oh.
Melda?
Oh neyse. Koşarak vücudumu formda tutamayacağımı düşünüyordum ama seni görünce rahatladım.
Sen koşmazdın sabahları. Ne oldu sana?
O eskidendi. Bütün gün evde oturuyordum. Şimdi sosyal bir hayatım var. Gencim, güzelim, beğeniliyorum. Formda kalmam lazım.
<laughs> Ah abla, kim sokuyor senin kafana bu fikirleri?
Dilaver. Ha? Selda? Aa, Selda iyi misin?
Ya hafif makyaj bana ne kadar yakışıyor değil mi?
Dilaver öyle demiş de, koşmuş da, zayıflamış da, beni görünce içi çok rahatlamış da. Ah şımardı bu kadın, şımardı. Bu Dilaver bana inat yüz veriyor ona. Ha neden? Beni kıskandırmaya çalışıyor sözüm ona.
Selda dur biraz, seni takip etmekten başım döndü. İki tur daha atarsan kendi kendime düğüm olacağım ha.
Ya Duman, bir baksana. Ben gerçekten böyle biraz şişman görünüyor muyum?
Sen yani ne bileyim.
Ha. Aa, düşünüyorsun, düşünüyorsun Duman. Demek ki ben şişmanım. Eğer olmasam hayır görünmüyorsun derdin. Ah Duman ah. Bir arada sen aç bağrımda. Bir arada sen aç. Sen şimdi bana selülitin de var dersin değil mi?
Ya niye diyeyim?
Demezsin tabii. Çünkü benim bozulacağımı bilirsin. Aa, ama olmasa yok derdin.
Selda nedir senin derdin?
Ama ben bu işin peşini bırakmam, bırakmam. Aslında ben biliyorum ne yapacağımı. Nerede şu Ferit'in hipermarketler zincirinden aldığımız katalog Duman? Evet Duman, bakalım ne var? Evet Duman, bakalım şimdi neredeyim? Ah, işte burada.
Neymiş o?
Bütün fazlalıklarımdan kurtaracak alet. Delidanatron.
Gülme şöyle Selda, tırsıyorum ya.
Ay.
İşte istediğin alet. Delidanatron. Derdinin devası.
Ferit, yani doğru söylüyorsun değil mi? Şimdi yani ben bunu bir ay kullanınca yani bütün yağlarımdan ve selülitlerimden kurtulacağım değil mi?
Selülit ve yağları unut kadın. Bacaklarından bile kurtulacaksın.
Ha?
<laughs> Ben şaka yapmıyorum.
Ama sen de gülüyorsun.
Çünkü bacaksız halin gözümde canlandı. Seni bacaksız seni.
<laughs> Peki ben bu aleti kullanmadığım zaman yatağımın altına koyabilir miyim?
Tabii canım, bük girer.
Ay yaşasın. Peki nasıl çalıştıracağım göstersene.
Çık üstüne.
Çıkayım mı?
Çık.
Dur bir dakika. <laughs> Şimdi ne yapacağım?
Bas düğmeye.
Hangi düğmeye?
Bir tane var zaten kadın.
Ha şuna.
Bas.
Peki basınca çalışacak mı?
Yerleri bile süpürür.
Basıyorum ama.
Bas.
Basıyorum, bastım.
Yuh, yavaş üstüme bassaydın. <laughs> Gülsene, espri yaptım.
Ah!
Aferin, böyle söz dinleyeceksin. Şimdi seninle şöyle biraz turlayalım.
Aa, Ferit, bu aynen senin gibi konuşuyor.
Konuşur tabii, bir de dublaja mı para verecektim yani? Böylece yalnız kalmamış olursun hayatım. Ya.
Aa, bu kemancı.
Tanımadın mı eski öğrencin Hakan?
Hakan ne haber? Aferin sana. <laughs> Peki bu parça?
Bizim parçamız canım.
Ay.
Spor yapacaksan adam gibi yap be kadın.
Ha?
Beni bu işlere alet etme. Al!
Aa!
Al!
Aa!
Ah.
Ay.
He.
Aa, biliyor musunuz? Selim ve ben okulun en yakışıklı ve en güzeli seçilmek üzereyiz. O zaman ben de sizi rahatsız etmeyeyim. Tescilli güzelliğimin keyfini çıkarayım. Harika. Güzideciğim, çekil bakayım şöyle kenara. Tuğba'cığım, sen de açıl şöyle. Hayranlarım doya doya izlesin güzelliğimi.
Aa, hadi, hadi Selda. Melda gelmeden bitir şu işi. Ah!
Dayan, az kaldı, bitiyor, dayan.
Ben bittim. Kusura bakma. Buraya kadar. Ah, iniyorum.
Dur, kapatma beni. Aç, çık üstüme. Hadi çok az kaldı, çık.
Ah, çok mu ısrar ediyorsun?
Hadi.
Peki tamam ama 5 dakikacık, tamam mı? Sadece 5 dakika.
İşte bu. Sana başarabilirsin demiştim. Bu, bu.
Demiştim.
En büyük sensin. Sen, sen. Bu, bu.
Çok teşekkür ederim Deli Danatroncum. Duyuyorsunuz değil mi Melda Hanım? Makineler bile benim ne biçim bir şey olduğumu haykırıyorlar. Avaz avaz hem de. Ha, sağ ol, sağ ol Deli Danatron kardeş, sağ ol. Sen bir tanesin. Ama şimdi sen çok yorulmuşsundur. Şimdi biraz dinlen. Benim tempoma ayak uydurman çok zor çünkü senin. Sonra görüşürüz. Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak.
Sen de.
Evet. Gördüğünüz gibi Melda Hanım. İşte artık bir rakibin var. Ben.
Ay Selda niye rakip olalım? İkimiz de spor yapalım, ikimiz de faydalanalım.
Hadi hadi lafı dönüp dolaştırma. Yemezler. Biz artık seninle rakibiz. Bunu sen istedin Melda. Bir ay sonra göreceksin bakalım. Hangimiz daha sütun gibi olacak. Önce seninle hesaplaşacağım. Sonra da o Dilaver'le.
Dilaver'in adı nereden çıktı şimdi?
Ah Dilaver ah, kapışılamıyorsun vallahi.
Kim bu Dilaver?
Ne?
Bak sinirleniyorum. Kim bu Dilaver?
Bir dakika, bir dakika ya, sen kapalı değil misin?
Bana bak kedi. Gelmeyeyim oraya. Zaten 2 saattir zorluyorum. Sinirimi bozuyorsun. Kim bu Dilaver?
Eyvah, bu alet canlı.
Ben kesin zayıfladım ya. Şuraya bak, göbek falan kalmadı. Bu alet işe yarıyor. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Selda koru beni.
Ay canım. Ne oldu Dumancığım? Ne oldu? Niye bu kadar korktun?
Senin bu deli danatron yaşıyor.
Ha? Aa.
Ve beni hiç sevmiyor.
Ay canım benim, çok korkmuşsun sen. Ne oldu sana? Ay tabii ona çok ilgi gösteriyorum diye onu kıskandın değil mi? Bir tanem benim.
Ya cidden yaşıyor. Düğmesi kapalıyken başladı kim bu Dilaver diye bağırmaya.
Aa, tabii. Ya tabii tabii.
Ya ciddiyim.
<laughs> Tabii tabii.
Selda, ciddiyim diyorum.
E ben de tabii tabii diyorum Dumancığım.
Of of.
<laughs> Ay çok tatlısın sen ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.